Kanalımdan herkese selamlar. Bugün dünyanın en zahmetsiz, en kolay et yemeği olan tepsi kebabını hazırlıyoruz. Bütün malzemeleri karıştır, fırına ver. Hepsi sadece bu kadar. Tarifimize kullanmak için beş yüz gram dana eti, orta yağlı bir dana eti kullanıyoruz. Daha sonra içerisine baharatlarını ekleyelim. iki diş sarımsağı da ezerek kıymanın üzerine ilave edelim. Ben kıyma olarak e, dana kıyması tercih ettim. Orta yağlı bir dana kıyması kullandım. Baharatlarını ekledikten sonra önce kıymamızı baharatlarla beraber bir güzel yoğuralım ki hem kıymamız güzel tutsun hem de böyle baharatların bütün aroması kıymaya geçsin. İsterseniz kıyma olarak dana ve kuzu kıymasını karışık olarak kullanabilirsiniz. O zaman da çok daha lezzetli oluyor. Evet, yaklaşık bir dakika kadar yoğurdum. Daha sonra içerisine rondodan geçirilmiş bir tane kapya biber ekliyorum. Yine bir tane büyük boy kuru soğanı rondodan geçirdikten sonra ve suyunu sıktıktan sonra ekliyorum. Biberi ve soğanı kıymayla beraber iyice yoğuralım. Yaklaşık iki üç dakika kadar yoğuruyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kıymamızın kıvamı tam da bu şekilde, yani sakız gibi oldu. Son olarak içerisine şöyle kıymanızın yağlılık durumuna göre çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. E, tabii ki kıymanız çok yağlı ise e, yağ miktarını azaltabilir ya da yağsız bir kıyma kullanıyorsanız biraz daha fazla yağ koyabilirsiniz. Elimle tepsinin içerisine yayıyorum. Kenarlarında birer parmak boşluk kalacak şekilde etimizi tepsinin içerisine düzelterek yayalım. Yayarken de eşit kalınlıkta olmasına özen gösterelim ki piştikten sonra her tarafı eşit kalınlıkta pişsin. Tepsimizi bir kenara alıyorum ve kenarlarına koymak için garnitürlü patateslerini hazırlayalım. iki adet orta boy patatesi uzun uzun olacak şekilde dilimliyorum. Yani e, patates kızartması yapar gibi dilimleyelim. Dilimlerken de çok kalın yapmayalım ya da çok ince de olmasın. Parmak kalınlığında olması gayet yeterli oluyor. Çok kalın olursa kıymamız daha çabuk pişeceği için, e, patateslerimiz pişmeyebilir. Çok ince olursa da çabuk yanar. Yani tam olarak bu kalınlıkta yapmanız gayet yeterli oluyor.
Evet, patateslerimiz hazır. Üzerine şöyle üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdiriyorum. Patateslerimizin üzerine baharatlarını ilave edelim ki patateslerimiz çok daha lezzetli kızarsın. Tuz, pul biber ve e, karabiber ekledim. Miktarını malzeme listesine eklerim. Daha sonra hazırladığımız baharatlı patatesleri tepsimizin boşluk kalan kısımlarına yerleştirelim. Tepsi kebabını bu şekilde hazırladığınız zaman hem yanında garnitür bir çeşit olarak oluyor, hem de böyle çok lezzetli oluyor. E, patatesi ayrı, eti ayrı lezzetli oluyor. Mutlaka bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Ee, sizin gözünüze küçük görünmesin arkadaşlar, oldukça büyük bir tepsi kullandım ve etimiz de piştikten sonra biraz daha toparlanacak ve küçülecektir. E, zaten tepsi kebabının özelliği de budur. Daha sonra ortasına şöyle ben kuru soğan dilimleri koyuyorum. Siz isterseniz e, kırmızı biber, yeşil biber veya domates ekleyebilirsiniz. Ama soğan çok yakışıyor. Evet, tepsi kebabımız fırına gitmeye hazırdır. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında, fırının e, birinci rafında, yani en altın bir üst rafında pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi tepsi kebabımız nefis bir şekilde pişmiştir. Yaklaşık otuz dakika gibi bir sürede pişecektir zaten. E, fırına koyduktan sonra herkesin fırını farklı olduğu için kontrollü bir şekilde fırından çıkarabiliriz. Yemeğimizi bu şekilde dilimleyerek tabaklarımıza servis yapıyoruz. Yanında garnitür olarak patatesleri de ayrı lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi patatesleri de e, çok güzel bir şekilde kızardı. Evet, restoran kalitesinde tepsi kebabını hazırlamak işte bu kadar kolay ve pratik. Özellikle ani gelen misafirlerinize, ailenize çabucak pişirebilirsiniz. Bu arada kanalıma ücretsiz olarak abone olabilir, küçücük bir yorum ve beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun.